Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, tevhid hakikatlerini, Allah'ın varlığı, birliği ve diğer inanç esaslarıyla ilgili olmak üzere İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin El Fıkhul Ekber adlı kitabını devam edeceğiz. Evet, bunu da farklı kaynaklarla inşallah besleyeceğiz. Evet, burada öncelikle Fıkıh Ekber'den, daha sonra lemalardan bunu inşallah izah etmeye çalışacağız. Evet, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri tevhid hakikatini tafsilatlı olarak izah etmiş ve şöyle demiş. Allahü Teala zatında birdir. Bu birlik adet bakımından değildir. Ortağı bulunmamak yönündendir. Evet, burası önemli. Şimdi adet olarak bir değil. Neden öyle düşünmemek gerekiyor? İmam-ı Azam Ebu Hanife şöyle devam ediyor. Diyor ki, birliğin sayı cihetine inhisar etmemesi kendinden sonra bir vaat edicinin bulunduğu vehmini ortadan kaldırmak içindir. Bir derseniz onun ötesinde 2, 3, 5 gibi devam eder ve İsevilerin kendi iç bünyesi içerisinde haşa baba, oğul, kutsal ruh üçlemesi gibi bir üçleme hatıra gelebilir. İşte bunu ortadan kaldırmak adına böyle bir yola gidilmiş ve denilmiş ki bu adet itibariyle değil, onun ortağının bulunmaması, şerikinin olmaması noktasından böyle söylenir. Zira adet manası üzerinde düşünülünce başka sayılar da akla gelir. Halbuki Cenab-ı Allah'ın zatında, sıfatlarında eşi, benzeri ve ortağı yoktur. Allah'ın varlığına ve birliğine Kur'an-ı Kerim'den delil İhlas Suresi'dir. Tabi sevgili dostlar, şunu bir kesinleştirelim.
Yani haşa Kur'an-ı Hakim'e inanmayan birisine Allah'ın varlığını, birliğini Kur'an'dan ayetlerle izah ve ispat etmeye kalkarsanız bu tabii karşıda makes görmez. Buna olumlu bakılmaz. Her şeyden önce Allah'ı bilecek, tanıyacak, onun Resulüne inanacak ve ona gelen kitap olan Kur'an-ı Hakim, işte o zaman o kişinin kalbinde, ruhunda, aklında önemli bir yer tutacak ve buna cevap verilecek. O da inanacak. Evet, şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife şüphesiz ki akla, bilime çok çok önem veren bir kişiliğe sahiptir ve Kur'an ayetlerini, hadisleri yeri geldiğinde rahatlıkla, aklıyla, mantığıyla izah ve ispat eder. Evet, şüphesiz ki bizim buna hasaten günümüzde çok daha fazla ihtiyacımız var. Evet, tabii ki Kur'an-ı Hakim bizim gönlümüzde, ruhumuzda, kalbimizde, aklımızda apayrı bir yere sahiptir. O bizim şifa kaynağımızdır. O bizim rehberimizdir. Bu itibarla şunu diyoruz, Kur'an-ı Hakim'deki her bir ayet gökyüzündeki birer güneş gibidir, ay gibidir, yıldızlar gibidir. Evet, hiçbir şekilde Kur'an-ı Hakim'in ileride üzerinde sıklıkla duracağız. Bir benzerinin yapılması asla mümkün değildir. Yazılamamış ve yazılamayacaktır da. Bir naziresi kesinlikle ortaya konamayacaktır. Koymaya kalkan birkaç kişi belki tarihte zayıf olarak rivayet edilmiş. Evet, onlar da kendilerini rezil etmişler. Evet, gelelim İmam-ı Azam Efendimizin delil olarak ortaya koyduğu, yani tevhid delili, Allah'ın birliği delili. Tabii delilleri o zaman ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Bir, Allah'ın varlık delilleri. İki, Allah'ın birlik delilleri. Evet.
Allah vardır ve birdir. Şimdi onunla ilgili üzerinde detayıyla kısmet olursa zaten bir başka konu da olsa münasebeti geldiğinde inşallah bunun üzerinde duracağız. Evet, hep böyle okuduğumuz, hatta efendim işte üç İhlas bir Fatiha Kur'an'a denktir diye de inandığımız, efendim sevap cihetinde bol miktarda okunması gereken ayetlerden, surelerden birisidir. Kısadır ama çok önemlidir. Evet, Cenab-ı Hak hem ihlasımızı artırsın, ihlası tamme bizleri muvaffak kılsın, hem de bu İhlas suresini bol miktarda okumayı ve buradan istifade etmeyi, bire bin kazanmayı nasip etsin. Evet sevgili dostlar, hep bildiğiniz, hep böyle çocukluğumuzda ilk ezberlediğimiz Sure-i Şerif, Sure-i Celile, İhlas Suresi. Kul huvallahu oku bakalım yavrum dediğimizde başlanılan bir ezberlenilen sure. Secbillah kul huvallahu ehad de ki Allah birdir. İşte tevhidin delili. Allah birdir. Allahu Samet, Cenab-ı Hak Samet'tir. O hiçbir şeye, hiçbir şekilde muhtaç değildir ama her bir şey ona muhtaçtır. Evet, biz varlığımız noktasından baktığımızda biz benim dediğimiz, bizim dediğimiz hangi şey bizim ki? Hangi şeyi biz kendimiz elde etmişiz ki? Allah'ın mülkündeyiz, Allah'ın mülküyüz ve Allah'ın mülkünde misafireten bir süreliğine kalıyoruz. Evet, bu da izah edilebilir. Bunlar sizin bildiğiniz şeyler şüphesiz ki. Lem yelit, o doğmadı ve lem yulet, doğrulmadı da. Şimdi burada tabii konu biraz daha farklı olmakla birlikte kısaca şunu ifade edelim. Ayet-i kerimede hasaten Hristiyanların Hazreti İsa için, Yahudilerin ise Hazreti efendim şu anda karıştırmak istemiyorum.
Hatırıma gelmedi, geldiğinde ifade edeceğim. Şimdi her ikisinin de işte doğan ve doğrulmuş olan bir insana peygamberlik verdikleri, uluhiyet atfettikleri, onlara tanrılık verdikleri bilinir. Evet. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا ahad ve onun hiçbir dengi, hiçbir eşi yoktur. Evet. Şimdi gelelim ve devam ediyor şerh. Şöyle diyor. Bu sure Mekke kafirlerinin melekler Allah'ın kızlarıdır sözü ile Yahudilerin Üzeyir Allah'ın oğludur sözü ve Hristiyanların da İsa Allah'ın oğludur demelerine karşı ne yapılıyor? Ve annesi de Allah'ın eşidir sözlerine karşı bir reddiyeden başka bir şey değildir. Evet, az önce böyle bir anda aklımdan giden, herhalde yaşlılıktan öte ben biraz da bir unutkan bir adamım. Ondan dolayı da Üzeyir Aleyhisselam'ın adını bir anda unutuverdim. Evet. Şimdi kimler reddediliyormuş bir tekrar edelim isterseniz. Lem yelid ve lem yuled'de Üzeyir Allah'ın oğludur diyen Yahudilerin inançları. İsa Allah'ın oğludur, annesi de onun annesi de onun eşidir diyen Hristiyanların. Demek ki bir de Mekke kafirleri de ne diyorlarmış? Melekler Allah'ın kızlarıdır diyorlarmış. İşte bakın burada üç ayrı inancın doğru olmadığına ilişkin bir red yapıldı. Onlar reddedildiler. Evet. Kur'an-ı Kerim'de cinlerden mümin olan bir taifenin kıssası nakledilir. İşte bu anda onlara şöyle denilir. Ve ennehu teala ceddu rabbina mettehaze sahibeten ve la velede. Hakikat şudur ki Rabbimizin büyüklüğü her büyüklükten yücedir.
Kendisine nispet edilen zevceden, eşten, hanımdan ve evlattan münezzehtir. Bazen çocukluğumu hatırlıyorum da, bak işte Allah elini şöyle yapar, Allah elini böyle yapar. İşte yukarıda Allah var. Efendim bak Allah dede, Allah baba gibi gibi bir takım yanlış sözleri duyar idik. Şimdi Allah'a zaman, mekan, cinsiyet ne yapılamaz? Atfedilemez. Evet, Allah birdir, vardır, birdir ve o leyse kemislihi şeydir. Yani o hiçbir şeye benzemez. Şimdi bunların üzerinde zaten duracağız. Yani İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin burada ifade ettiği ve Aliyyül Kari'nin de açıkladığı bu hususlara ayrıca temas edeceğiz. Evet, o ne bir zevce ne de bir evlat edinmemiştir. Kim? Allah. Evet. Cin suresi 3. Ayette bu böyle ifade ediliyor. İsterseniz ayeti şöyle bir daha mealini ifade edeyim. Hakikat şudur ki Rabbimizin büyüklüğü her büyüklükten yücedir. Kendisine nispet edilen zevceden ve evlattan da münezzehtir. O ne bir zevce ne de bir evlat edinmemiştir. Evet, bu hususlar <coughs> mecazi yolla da Allahü Teala'ya nispet edilmez ve edilmemeli. Evet, demek ki zevciyet, ona bir çocuk isnat etmek, bunlar yanlış olan şeyler. Evet, çünkü bu hakikat yolu ile Malikül Müteal olan Allah'a muhaldir. Yani bu söylenilen hususlar Allah için asla ama asla düşünülemez.
Evet, Allah bütün bunlardan uzaktır. Onun için hep demez miyiz biz? Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah. Yani biz Allah'ı eksik sıfatlardan tenzih ederiz. Bu bakın namazımızın pek çok yerinde namaz sonrasında da namazı özetleme babında, yani bir kitap yazarsınız, en sonunda sonuç belirtirsiniz, makale yazarsınız, sonuç belirtirsiniz, özetleme yaparsınız. Burada da bakın bu namazın özetinde Sübhanallah, yani ben Allah'ı eksik sıfatlardan tenzih eder ve yüce sıfatlarla onu tavsif ederim, sıfatlandırırım. Evet, bu kısım da oldukça önemli. Demek ki o bahsi geçen işte baba isnat etmek, oğul isnat etmek, işte çocuk isnat etmek, doğduğunu söylemek, doğurduğunu söylemek, doğrulduğunu söylemek gibi gibi, yani beşere <coughs> insana, bize, mahlukata ait olan hiçbir sıfat onun için bizdeki olduğu gibi değildir. Evet. İnşallah bu manada kısmet olursa yine devam edeceğiz. Fazla uzun olmaması için bu hususu burada kesip inşallah bir diğer sohbetimizde tekrar devam edeceğiz. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olunuz, var olunuz.